Evet, altmış bir Medya takipçileri, e, Trabzon Araklı ilçesindeyiz. E, Ayvadere H E S projesi ile ilgili e, Merkezköy mahallesinin girişindeki tünelini Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü tarafından durdurulmuştu. Yalnız e, Kaşıkçı mevkiinden tünelin çıkışından e, çalışmalar olduğunu gördük. E, Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü tünelin e, girişini durdurdu. Yalnız Kaşıkçı'dan e, çalışılıyor. Sayın Öztürk, bu konuda bize ne söylersiniz?
Şimdi Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü tüneli durdurdu. Deveye sormuşlar ki deve neden boynunu eğik? Tebessüm ettikten sonra demiş ki nerem doğru ki? Ya bu H E S'in, bu projenin neresi doğru ki? Bak durduğumuz yer Ayvadere'nin altı. Karşı için Yoncalı. Tünelin çıkış. Mansap tarafı. Menba girişi Merkezköy. Tünel dört bin yedi yüz metre Değirmenciğin alttan geçiyor. Yani orada durduruyor. Usulsüzlük var. İşte projeye uyum, uyulmamış. Ama geliyor firma buradan başlıyor. Diyor ki bu devlette diyor kural da benim, kanun da benim diyor. Ben diyor ne söylersem o olur, onu yaparım diyor. Ya böyle bir şey olmaz ya. Böyle bir şey olmaz Allah aşkına ya. Bakın ben buradan geçtiğimiz pazar hatırlıyorsun Merkezköy'de bir eylem yaptık.
Evet efendim, takip ettik.
Takip ettiniz. Orada Sayın Vali jandarma alaydan bize herhalde bir iki birlik asker gönderdi. Sağ olsun. Tehlikeye düşmeyelim diye gönderdi herhalde. İyi de Sayın Valiliğin vali adına iki bin yirmi on ikinci ayın ikisi bakın. on ikinci ayın ikisi iki bin yirmi tarihinde, tarihinde veriyorum ki yani aramasınlar, hemen tak tak bulsunlar. on ikinci ayın ikisi iki bin yirmi tarihinde şöyle bir yazısı var. Diyor ki tünel için ÇED raporu doğrultusu, doğrultusunda yapılmasında bir sakınca yoktur. Tekrar ediyorum, altını çiziyorum. iki bin yirmi on ikinci ayın ikisi Sayın Valiliğin yazısı, aynen ifade şu. ÇED raporu doğrultusunda yapılmasında bir sakınca yoktur. Bu yazıyı bana yazmıyor, size yazmıyor, başka bir kuruma yazmıyor, başka bir bireye yazmıyor. Mevcut firmaya yazıyor, mevcut firmaya. Yazı burada. Valilik istesin hemen yazıyı götüreyim. Ama onlarda da vardı birinci bir nüshası. Ya bu yazıyı kime yazıyor? Bu adamlar niye bu yazıyı ciddiye almıyor? Madem bunların her şeyi doğru, her şey kanuna uygun. Ya neden ÇED almıyorlar? Neden ÇED'den kaçıyorlar? dört bin yedi yüz metre bir tünel ÇED'siz yapılır mı?
Ya üniversitede rapor alacak, parayı müteahhit verecek. Sondaj yapılacak, parayı müteahhit verecek. Ya parayı veren emri verir ya. Siz birinden para alacaksınız, onun aleyhine Allah demesin bir rapor tanzim edeceksiniz. Böyle bir adam yok. Onları bir Çanakkale'de kaybettik. O nesil Çanakkale'de kayboldu. Şimdi parayı ver, istediğin raporu da yazdır, istediğin görüşü de al.
Yani şunu mu demek istiyorsunuz? Tünel tamamen kanunsuzdur.
Aynen kanunsuzdur.
Yalnız bu işler tamamen parayla mı dönüyor demek istiyorsunuz?
Bakın, tünel tamamen hukuksuz, kanunsuzdur. Burada yarın bir gün Allah korusun. Ya sözleşmenin altında şöyle bir ibare var. Ya burada dert çok. Yazıyor ki sözleşmede. Devlet su işleriyle müteahhit firmanın arasında bir ibare var. Diyor ki her türlü sorumluluk müteahhide aittir diyor. Bakın bakın. Her türlü sorumluluk müteahhide aittir. Yani orada bir ölüm, bir ev yıkılması, bir can kaybı, bir mal kaybı. Ya devlet midir güçlü? Firma mıdır güçlü Allah aşkına? Ben biliyorum devlet su işleri devletin kurumu. Bizim zamanımızda ben o kurumdan emekliyim. Akademiydi akademi. Şimdi müteahhitin bürosu olmuş. Şu evrağı ver onu veriyor. Bu evrağı ver onu veriyor. Şuradan gel buradan gidiyor. Buradan bak buradan bakıyor. Bakın şey vermiş. Yani e, ben biliyordum orayı e, kaçırmayalım. Ben biliyorum derenin suyunu satmışlar. Yok. Değirmencik halkının canını, malını, evini, yurdunu satmışlar. Sorumlu diyor müteahhit bir şey olursa müteahhit diyor. Yani devlet. Bakın megawatt artırımına gitti firma. Megawatt artırımına, güç artırımına gitti. dokuz buçuktan hukuku dolanıyor ya, her türlü şey alıyor ya. Onun için Türkiye çok güzel. Hele Değirmencik çok daha güzel. Anladın sen Ayvadere H E S. Bakın Ayvadere bu üstü ha. Ayvadere bu arada bunu da belirtelim. Ayvadere bu üstü. Ayvadere lan bir işimiz de yok. Ama adı Çetin, e, Esin Atay Ayvadere.
Yani burada bariz gözle görünüyor efendim.
Bakın şuraya,
Ayvadere yolun e, sağ tarafı kalıyor.
evet. Yani akşa göre sol tarafı, e, sağ tarafta e, biz onu şu tabirle kullanırız.
H E S ama
Yani
yani zamanla bir şunu merak ediyorum. Acaba bu H E S'in e, bu e, Ayvadere köyüyle herhangi bir bağlantısı olacak mı?
karşıdan karşıya bakacaklar, birbirlerini selamlayacaklar. Öyle bir öyle bir bağlantılar olacak. Bakın megawatt artırımına gidiyor, güç artırımına gidiyor firma. dokuz buçuktan on yedi buçuğa çıkarıyor. Hemen Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü, Genel Müdürlük, H E S Daire Başkanı kulakların çınlasın. Hemen borunun çapını şurada e, dinlenme havuzu, oradan santrala düşecek suyun cebri borusu vardır. Onu iki seksenden hemen üç seksene çıkarıyor. Hemen anında. Ya bir dur be adam, niye acele ediyorsun ki? Niye sabırsızlanıyorsun ki? Bir adam bir çet alsın. Bir güç artırımına gitsin. Bir megawatt artırımına gitsin de ondan sonra verirsin bunu ya. Bir de altına yazıyor ki Ama bu uygulanamaz. Ya adama bunu veriyorsun, adam geliyor anladın mı? Sen işi bilmeyen. Geliyor devletten bir yetkili diyelim bir şey. Diyor ki bakın devlet su işleri bana vermiş. iki seksenlik boruyu üç yirmi, üç seksene çıkar demiş bana. E bakıyorsun resmi evrak. Ya böyle bir kurgu, böyle bir şey yok. Ya ben buradan bakın şunu bin kez diyorum. Bin tane H E S yapılsın. HES'e karşı olanın HES'ler kadar başına taş düşsün. Ama usulsüz H E S yapanların da başına taş düşsün. HES'e karşı olanların Allah belasını versin. Ama usulsüz H E S yapanların da Allah belasını versin. Yani şu Ramazan günü Allah belasını versin. Milyon sefer. Usulsüz, kanunsuz, altı olmayan, bakın eskiden şunu diyordular. Su akar Türk bakar. Elhamdülillah su aktı Türk yaptı. Ama şimdi su akıyor can yakıyor ya. Ya bunlar zamanında planlanırken Ankara'da Google World oturdular. Araklı Karadere. Bakın oraya kaç tane, koyun oraya yedi tane. Ya bir gel, bir havzaya bak, bir incele, bir bak buradan H E S olur mu? Bak net konuşuyoruz, net net, net diyorum. Ya arkadaş firma veya yetkililer veya devletin savcılarına sesleniyorum Allah aşkına şuna bir el atın ya. Ya şunu hukuk olarak bir elden geçirin ya. Bu kadar usulsüzlük olmaz. Bu kadar nasıl diyeyim ya, bir garabet bu ya. Bir el atın buna ya. Yani böyle bir şey olmaz. Biz yani kime nasıl ses duyuracağız ya? Ya derdimiz can. Derdimiz mal ama önce can, can. Can ya. Ya gelsin bize bir yetkili desin ki Sayın Valime buradan sesleniyorum. Sayın Valim mülki amirsin. Trabzon'un yerelde Cumhurbaşkanısın. Cumhurbaşkanını temsil ediyorsun. Gel de ki şu vatandaşa burada hiçbir problem olmaz. Vallahi aşağı oturalım. Ama onu dediğin zaman diyor ki ben teknik eleman değilim.
Yani sorumluluğu üzerlerine alırsalar biz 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 aşağı otururuz diyorsunuz.
E teknik, evet. Ya bakın bakın şunu diyorum ya. Ya şu işin en acı tarafı ne biliyor musun? Bir yerde bir olay. Ne olay efendime olay. Ya buna marjinal gruplar karşı kardeşim. Evet doğru. Ama burada öyle bir durum yok. Buradaki karşı çıkmanın tek nedeni ya can ya can. Ya köy kayıyor Allah aşkına ya. Ya madem güveniyorsunuz da madem güveniyorsunuz. Bakın diyoruz ki çet alın, çet alın yapın. Çet alın yapın, yardımcı olalım bize. Ya buna Büyükşehir Belediyesi bakın siyasi bir kurumdur belediyeler. Bugün şükür olsun AK Parti benim de anladığım sen siyaseten içinde olduğum partimizin belediye başkanı var orada. Bir önceki de Orhan Fevzi Gümrükçüoğlu da öyleydi. Ya iki sefer o zaman buna meslen ret veriyor. Üçüncü sefer görüş olarak ret veriliyor. Daha yeni bundan üç beş ay önce mevcut belediye başkanımız Murat Zorluoğlu buna olumsuz görüş veriyor. Ret veriyor buna. Ya şimdi Allah aşkına ya yani bu nasıl oluyor ben anlamıyorum ki. Ya atanmışlar seçilmişlerin üstünde midir ya?
Ya bir kurumun bir memuru, bir amiri, bir müdürü bir yazı yazıyor. Ya bu şey midir? Bakara suresinin on beşinci ayeti midir bu Allah aşkına ya? Bunun hakkında bir şey konuşulamaz mı ya? Veya bu kurumlardaki insanlar veya bu firmanın sahibi layıksel midir ya? Bunlar nereye bağlıdır ya? Bu Türkiye Cumhuriyeti'nin kanunlarına, hukukuna bağlı değil midir? Ya şu dosyalar Allah aşkına ya, isyan noktasına geldik ya. Ya bu milleti bakın, Değirmencik halkı her seçimde yüzde doksan beş oy vermiştir benim savunduğum, içinde olduğum partiye, AK Parti'ye. Ya bu insanları niye küstürüyorsunuz?
Tabii ki sizin de o köylü oluşunuz bu kadar oy oranının çıkmasına tabii vesile olmuştur, değil mi?
Evet. E, ya elbette vesile olmuşlar. Adam geliyor, sitem ediyor. Muhtarımız köy temsilcisiydi. Biz AK Parti'nin içinde siyaset yapıyorduk. E tabi adam bugün diyor ki hadi. Hadi diyor, mensup olduğun iktidarın diyor bize yaptığı zulme bak diyor ya. Oysa kurumlar bunu yapıyor. Ben buradan bir kez daha diyorum bakın. Mevcut iktidara kumpas kuruluyor, tuzak kuruluyor. Allah aşkına tuzak kuruluyor, tuzak. Sayın Cumhurbaşkanı bunları duy Allah aşkına. Herkes kör, herkes sağır. Kimse bir şey, bir sorun taşımıyor size. Ama burada bir sorun var. Bakın net diyoruz, net konuşuyoruz. Diyoruz ki eğer bu H E S'te hiçbir problem yoksa alsın ÇED yapsın. Niye almıyor ya? Ya neden almıyor Allah aşkına? Yani insanları evinde, yatağında öldürmek için mi alıyor? Ya gelsin kurşuna düşsünler o zaman ya. Ya böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey olamaz. Alsın ÇED yapsın. Bak ne kadar net konuşuyoruz. Ya burada H E S'te kimsenin derdi yok. Dert tünelle, tünelle. H E S.
Yani biz biz HES'e karşı değiliz.
Ya yok öyle bir şey ya.
Tünel köyümüzün altından geçtiği için e, köyümüze sıkıntı yapacak.
Evet.
Köyümüz zaten heyelan bölgesi. Burada bir sıkıntı yaşayacağız.
Evet yaşayacağız ya.
O sebepten dolayı buna karşı çıkıyoruz diyorsunuz yani.
Ya bak, bakın son e, bir haftada Oylum'da yukarıda e, bizim Çankaya Yüceyurt dediğimiz e, orada H E S'in altı bunlar hep kaydı. Oylum geldi üstten aşağı. Yani illa Anas Değirmencik aşağı gelsin birkaç kişi ölsün de ondan sonra mı tedbir alalım ya? Ya Sayın Valime ben buradan bir daha arz ediyorum. Sayın Valim, on ikinci ayın ikisi iki bin yirmi tarihindeki yazınıza sahiplik edin. Allah aşkına. Tekrar ediyorum. İkinci, on ikinci ayın ikisi iki bin yirmi tarihinde Sayın Valim yazdığınız yazıya sahiplik edin ya. Diyorsunuz ki ÇED alın yapın.
Veyahut da size kim baskı yapıyor? Söyleyin ben de şifredeyim ya. Diyeyim ki şu kişi şu zat baskı yapıyor, illa da bu çet yapılacak. Ya sonra merak ediyorum ya, dokuz buçuk megawatt, on buçuktan düşürdün, hille yaptın, hukuku dolandın, kullandın resmi dairedeki amirleri. Evet, net konuşuyorum. Bunu oraya düşürüp tekrar yukarı çıkarmak isteyenler, anladın mı sen, mevcut iktidara da kumpas kurmuştur, vatandaşa da kumpas kurmuştur. Bunlar kimse? Bak buradan Türkiye Cumhuriyeti'nin savcılarına, o değerli insanlara sesleniyorum Allah aşkına. Buna bir el atın ya, ne olur ya. Bir bakın ya, evraklar var, götürelim. Bir el atın. Ya her şeyi yapıyorsun da neden çet almıyorsun ya? Madem haklısın.
Evet.
Yani söyleyecek bir şey yok ya. Ya söyleyecek bir şey yok ya. Yani şöyle diyeyim ben yani. Yani anlamıyorum, aklım duruyor ya. İnan vallahi aklım duruyor ya. Diyorum ki acaba ya biz mi e, farklı düşünüyoruz ya? Ya bir insana hesap diyoruz işte bak yap hesini. Ama çet al, niye almıyorsun? Neden almıyorsun?
Evet. Sayın Öztürk, teşekkür ediyorum sayın açıklamalardan dolayı.
Ben teşekkür ediyorum. Sesimize